Öyle drop fişek almışız.
Şey çeker.
Valla ben çekmiyorum da.
Sebo abi çekiyordur.
Şu an çekiyorum galiba, bakayım.
Çek abi.
Aynen. Benzininiz var mı yalnız arkadaşlar? En büyük problem,
Yok.
Maalesef almadık.
en büyük problemimiz o. En büyük problemimiz o.
Araba alırız şimdi ya.
Turboya basma abi.
Neye basmayayım?
Turboya.
Ha, turboya basmayayım. Tamam.
Ya o zaman bayağı gidiyor yani. Ben sadece önerimi söyledim.
Tamam. Ben de öyle yapacaktım zaten ya.
Tamam abi.
Bakayım nasıl gidiyor. İyi, bayağı gittik. Oo. Bu araba bizi götürecek ya alana, öyle gözüküyor baksana. Bayağı gittik. Şuradan. Son altı yüz metre. Oho, tamam, bundan sonrası yeter bize. Bitebilirsin benzin. Hadi bit bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Heh. Tamam, aferin. Bak iki tane drop düşüyor karşıya.
Drop da önümüzde.
İki tane düşüyor hem de. Oha, bug'lı uçak. İki tane birden bırakmış.
İyi de dağın öbür tarafında biz ona yetişemeyiz.
Dağa çıkacağız ya.
Araba olması lazım bizim o dropları kes. İyi de dropları kesmemiz için araba bulmamız lazım bizim abi.
Bakalım drop'a gelen olacak mı? Bir de öyle bir şey var.
Şurada var. Var olmaz mı abi ya?
İki tane drop'u göreceksin de gitmeyeceksin ha.
Oyun sonu yok kanka, ondan dolayı dedim. Herkes kesiyor olabilir. Baksana son alanlardan bir tanesi şu an.
Abi
Kapanan.
insanoğlu, insanoğlu aç gözdür. Aldıkça alası gelir.
Karşıda jip var. Karşıda jip var, gördünüz mü? Biri çıkmış zaten karşıya bak.
Gördüm.
Gördüm.
Arabanın yanında yatar o şimdi.
Aynen. Yapacağı en güzel şey o zaten. Keşke şu altı numaralı tuş bozulsaydı. Hiç kullanmıyorum. Nadir. Yılda bir kere bastığım bir tuş.
Ne lan altı numara ne alıyor?
Molotov.
Abi gel Sebo abiye yaklaşalım.
altı numara Molotov. Nadir kullandığım bir tuş abi.
Almıyor abi. İşte ben de almıyor işte. Ben de onu da almıyor.
Molotof'un var mı şu an?
Ya varsa da almıyor abi. Bilmiyorum ki ben emin değilim ne halt edeceğimi.
Ha, dedim sabahtan ne yapar?
Kanka arabanın yanında adam yatıyor, dur.
Dedim ya sana.
Artık yatmıyor demeni bekliyordum ama demedin.
Neyi?
Aldı mı adamı?
Yok. Son anda indi aşağı, birini gördü herhalde. Hücuma kalktı o da.
Lazer, holo bir şeyiniz yok mu ya?
Tam adam önünüzde, haberiniz olsun. Bak solunda var Ramazan, senin solunda. Ramazan sana baktı şuradan. Ramo. Adam burada.
Enemies ahead!
Sana bakıyor.
Arabanın yanında mı?
Hayır be kardeşim, infoyu ben oraya mı attım? Bak Mustafa abi, biri de şurada sağda.
Benim...
Sağında abi. Biri burada.
Enemies ahead!
Biri de tam önünde Ramazan, görmüyor musun? Bak bu işte Ramazan.
Yok abi ya.
Bak bu. Solda bak ne yazıyor ya da altta.
Tamam sen vurdun da ben hala görmedim.
Buradaydı, buradaydı kanka, bak buradaydı.
Enemies ahead!
Öbürü nerede? Sebo.
Öbürü şu iki ağacın olduğu yönden sana gösterdim ya, info attım şimdi. Oradan aşağı indi, bir kat aşağı indi.
Tamam attım da nerede bu adam?
Bir kat aşağı indi abi, bilmiyorum şu an. Şuraya bir şunun lootuna bir bakalım. Bunda A W M gibi bir şey vardı sanki, size lazım olabilir. Evet, A W M var gençler.
Mustafa abi yapış.
sekiz x.
Niye sen yapışmıyorsun abi?
sekiz x buldum.
E, abi ben de M yirmi dört var bende ya.
altı x verebilirim. sekiz x buldum oradan, adamdan aldım. altı verebilirim ama. Bak kırmızı evin oraya adam koşuyor Ramo.
Lazer veya holo var mı?
Ramo şurada adam var.
Enemies ahead!
Lazer var kanka, gel. Al, yedek saklıyordum kendime, al. Kullan.
Ben de buraya üç attım.
Tamam hadi alana. Bak önümüzde yılan olabilir haberin olsun. Pembelimsi bir kıyafeti vardı. Beyaz mıydı pembe miydi neydi? Buradan aşağı atladı bak tam sıkarken ben ona. Şimdi buralara bir yere yatabilir.
Mustafa abi geride kaldın canım abicim.
Yok ben bilerek buradayım. Yukarıdan kesiyorum.
Gel Mustafa abi, alan dışı kalacak orası. Alan kapanıyor çünkü.
Alan dışı kalacaksın, salam vurur alan.
Alan kapanıyor şu an. Evlerde bak, kırmızı evlerin orada adam var. Yanımızda da var galiba, Ramazan kastı. Şuradaki ne, adam mı değil.
Alan da hep buzağı veriyor ya.
İşte orada bir arada duran squad var. O yüzden onlara kapatıyor. Önümüzdeki evde var. Gel. Ramazan arkamdan gel. İçeride kit var bir tane. Şunu alayım. Tabak sıkıyorlar.
O adamlar.
Ben
Adamlar tepede.
Kaldı altı kişi.
onlar drop'un oradakiler. Drop'un oradalar.
Kaldı altı kişi.
Aynen drop sislemişler. Adamlar yukarıda araç var. Adam adamın kafayı sağlam verdim de düşmedi.
Ben iki tane vurdum birine. O baygın iki kere yedi de kaldıracak şu an onu. Bir sis daha atıyorlar. Sola açılacaklar. Alana gel. Alana gel. Alana gel. Alana gel. Alana gel. Alana gel.
O adamlar fişek atmış.
Alana gel. Sağ var.
O biri de soldan sıkıyor.
Sağ tepe var. Ne solu ya? Sağ orası kanka. İyi misin sen?
Bizden pardon. Alan dışındayız ama.
Evet. Soldaki bakıyor.
Önümüz, önümüzde de
Drop'taki sıkıyor.
Ramazan yakın gel.
Mustafa bu arada sağda bak.
Oh! A W M gözünü seveyim ya. İki tanesini bayılttım orada. İnşallah kaldıran olmaz.
Ramazan gel, çekil buraya.
Geldim abi, arkandayım. Biraz mesafemiz var. on dokuz metre.
O nereden sıkıyor ya?
Bomba attım.
Hadi lan.
Orada bak bir kişi bir kişi. A- arkadaşını kaldırıyor bir kişi zaten. Gel beni kaldır. Gel beni kaldır. Arka tepemiz kalacak orası bittiyse.
Cover'a geç.
Arkama geç sen de arkama. Solda kaldın çok. Arkama gel.
Abi bir, bir düşman görüldü atın. Arkadaşını mı kaldırıyor?
Aldım abi aldım. Aldım aldım aldım.
Öldü öldü. Öldürmüş. Sağ olsun ki.
Evet tamam.
Şükür. Şükür elhamdülillah öldürmüş. Son bir dakika karşıya gitmemiz gerekiyor.
Abi adam oraya yatmış, zor gördüm ya.
İki, iki var karşıda bak, haberiniz olsun. Boostları fullleyin abi. Şimdi. Şimdi boost zamanı. Ramo arkadakilere baksana bir A W M var mı? Kap kanka bir A W M kendine. Ki vardı yani.
Abi mermi lazım bana da ya.
Adam A W M bakışı.
beş beş tane mermim kaldı.
Al abi.
İyi var, aldım.
Tamam.
Tamam.
sekiz aldım, altı yatıyorum.
At at. Alan dışı kalacağız bak, haberin olsun. sekiz var burada bir tane daha.
Sebro.
M iki yüz kırk dokuz var. Haydi abi gidiyoruz, haydi haydi.
altı iyi de. Bak soldan mı gitsek? Droplar burada. İkisi de. Ama alan geliyor abi. Soldan gidelim gelin.
Abi soldan cover alarak gidelim. Son iki kişi.
Nerede onlar ya?
Şu tepedeydi abi onlar.
Aha gördüm. Dur.
İşaret at abi. Adam burada kayanın arkasında.
Dur dur şu taşın arkasında bak. Aynen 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 aynen.
Enemies ahead!
Bir tanesi orada.
Helalsin. Tek kişi kaldı.
Son bir yılan.
O da alan ölecek.
O da yılan dediği gibi.
Ha buraya sis atmış. O da buradadır.
Ben attım ya bu tarafa. Nereye attı?
Sis atmış. Arkanda. Sen mi attın o sisi?
A arkama atan benim aynen. Oo, kar doksan sekiz. İşaret fişeği. Maşallah herkes mi böyleymiş ya?
Hı.
Aa, sıkıyor karşıda. Dur dur dur, onu bana sal. Ne olur onu bana sal.
Oo. Sana saldım zaten canım abi. Adam Uzi ile mi gelmiş ya?
Kulübenin içinde mi? Kulübenin içinde mi o?
Burada.
<laughs>
Son bir şipşak.
Bu kadar ya.
Son bir şipşak.
Abi ne kadar ne kadar temiz bir oyun oldu bu ya.
Aynen. Keşke baştan kayıt açsaydık.
Öyle.
İyi ki hatırlattım. Sonu da güzel oldu. Boş ver.
Aynen.